Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kagan. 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 Bok gibi oldu ya. Neyse arkadaşlar, bundan sonra böyle başlayacağız. Evet, yeni başlangıcımız budur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz diye soracaksınız arkadaşlar. Hangi karakterle yenilirsen kostümü al serisine başladık arkadaşlar. Hangi karakterle yenilirsen o kostümü al karakteri. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, şunu şöyle boş alana koyalım. Bir dakika, basamıyorum çünkü. Şurayı kullanmayız büyük ihtimalle de. Neyse, zaten oraya toplaşmıyor. Arkadaşlar, şimdi demeye çalıştığım şey. Şimdi mesela arkadaşlar ben kodla şu anda girdim. Zaten kodla girmeyeceğim %100 kesin. Kodla girdim arkadaşlar, yenildim. Tamam mı? Bu kesin bir nokta. Sonra şuraya geliyorum. Dükkandan kategoriye geliyorum. Kategori, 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 kategori. Sonra şuradan koltuğun kostümlerine bakıyorum. Ve hoşuma giden ucuz alabileceğim kostümü alıyorum. Mesela bunu alabilirmişim. Ama almayacağım. Çünkü köpek... Oh, harbi. Harbi güzel. Sizin ben... Hocam yeminle gel beni WhatsApp'tan niye yazıyorsunuz ya? Ya sizin sınıf grubunuzun ben. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdilik ilk karakterden de yenilmeyelim yani. Şu bir dakika, şuradan üçlü mü oynayak? Üçlü oynayak ya. Üçlü daha iyi, bir dakika. Şuradan bassak oradan sıkıntı. Hay senin ben. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Bence arkadaşlar Nita idealdir diyeceğim de bu haritada Nita ideal midir ya? Bence idealdir. Arkadaşlar inşallah yenilmeyiz doğasıyla. Bu arada üçlü hesaplaşmada ikinci olursak o da sayılıyor. Hatta tek çift dur. Tekte dördüncü olursak kazanmış oluyor. Çifte ise ikinci olmuş olursak yine sanırım kazanmış oluyor. Aynen. Yani tek hariç öbürlerinde ikinci olmamız lazım. Tekte ise dördüncü olursak kaybetmemiş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Ve şansıma yanıma iki tane 8 bitin gelmesi. Evet. Çok büyük şanslıyım değil mi? Aksesuarı gizlemişim. İnşallah aksesuara basabilirim şuradan. İnşallah mikrofonum da gizlemi. O ne lan? Ben de Shelly'nin dibine öyle atlanır mı? O ne? O Sprout mu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bir tane. Evet. Aman öperim seni. Öperim seni. Abi o ne lan? Arkadaşlar kaçın. Kaçın, iki tane 8 biti yollamışlar yanıma. Ben bunları ne yapacağım? Aa, şimdi kötüydük.
Hocam biz bu maçtan ikinci çıkalım. Şükredeceğim. O ne lan? Oğlum ayık ya. Oyun da kasıyor. Niye oyun kasıyor hocam? Abi sen nereden çıktın? Hayır. Allah şu yük al, şu yükleri al. Gerisi kalıyor, yükleri almayacak. Bir dakika, ben şunları da alayım bunları. Hayır. Tamam, yetiştim yetiştim. Oh, endişeye mal yok. Hocam orada <laughs> 12 yüklü bir Cordelius mu var? Hocam ben bu 8 bitlerle maç kazanamayacağım belli. Bari ikinci olalım. Yeminle var ya, zaten Nita kostümümüz var. Ben neden bununla girdim hocam? Hocam köşeye sıkışmamamız lazım. Hayır, köşeye sıkışmamamız. Şurada bekle. Sakın ikinizden biri doğmasın. Doğanın amına. Ye ye ye. Biriniz öyle. Biriniz öyle. Hocam. Hayır. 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 Sakın ölme. O şansımı. Lan ölme. Şansımı öpeyim. Şansımı öpeyim. <laughs> Az kalsın kostüm alacaktık lan. Az kalsın kostüm alacaktık ha. Şansımı öpeyim. Neyse arkadaşlar, bu sayede 17.706 kupa almış olduk. Evet ve Supercell'den bana verdiği hediye. Evet, çok mükemmel Supercell'ciyim. Seni buradan alkışlamak istiyorum. Akış sesi. İnşallah akış sesi gelmiştir. Şimdi neyle girelim? <laughs> Acaba neyle girsek? Hocam menzilli bir karakterle girelim şimdi. O kadar da sallamasyon olmasın. Sendile kostümümüz var, sende olmasın. Finx'in zaten 1000 mücevherlik kostümü var. Finx'e hiç gerek yok bence. O ne lan? <laughs> Ben onu alamam ki. Bir dakika, bu arada bizim elmasımız yetiyor mu? Yok, nereye yetecek? Değil mi? Yetmez. Yetmez değil mi? Yeterse şok olurum. Bir dakika, 5000 elmaslık şeye yetiyor mu? Destansı şeyliğe yani. Yok, yetmiyor. 49 elmas daha gerekiyormuş arkadaşlar. Süper enderlerden neyse abi bak yine şeye bastık ya. Şuraya koy şunu. Neyse arkadaşlar, karakteri değiştirelim. Bu sefer ise Surge mu oynasak? Hadi Surge oynayalım bu sefer de. Surge oynamasak mı? Surge'un... Aman ben bu kostüm... Aa dur lan şurada. Abi ikisi de neden toksik kostüm? Yapacak bir şey. Abi girmeyecektim.
Yapacak bir şey yok. Yenilmemek. Yenilmemek gözümüzde bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Ben nerede uyduruyorum şu anda? Stres oldum arkadaşlar. Evet. Şunları alalım. Al bu da benden sana hediye. Hop, bana yardımcı olduğun için çok teşekkürler. Ama oradaki o bir Rico mu? O kostümü kullananlar var mı lan hala? Ona ne? İnternet kaçınmadı beni. Emz arkalarda dolaşsın. Öbür arkadaş ne yapardır hiç bilgim yok. Kardeşim sakın. Sakın. O hataya düşme. Büyük bir ihtimalle. Hocam çok büyük bir ihtimalle ben doğdum yanında ama Edgar kaçtı. Hocam bir beni salar mısınız? Kürdandan kolları var. Bir şeyden bir şeyleri var. Şuradaki El Primo'nun yanına gidelim. El Primo orada pusuyor. El Primo'yu yalnız bırakmayın. Saldırırken birlikte saldırırız. Ananı yiyeyim, o neydi? Onu nasıl becerdin? <clears throat> Piper'ın ellerinden öpeyim. Onu nasıl becerdin kanka? Kürdandan kolları var. Çıkmıyor. Hayır internet bana bu kötülüğü yapma. Abi. El Primo'ya help yapacağım. El Primo'ya help etmemiz lazım. Aa, ta, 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 ta. Vurun lan vurun. Gelimine vurun. İyilimine vurun. Edgar gelmiyor. Edgar kaçamayacaksın. Edgar niye kaçırıyorsun El Primo var mısın? O ne lan? Lan Berat. Nasıl üçüncü mü olduk? Şunu şuradan alır mısınız? 2 saattir ben aksesuara basıyorum diye. Anasını namı. Bir dakika bana abi oyunda hiç engel olmayacak bir şekilde olması lazım. Ben 2 saattir aksesuara basıyorum diye cidden şuna mı bastım ben? Bir dakika abi internet. Tam şunların ikisinin arasına. İnternet. Öpücük mü atalım illa sana internet? Ana internet. Ana ama cidden internet.
Abi çıksana, oynanmıyor. Abi bu niye böyle oldu ya? Hocam şu anda dedik, farkındayız. Kostüm almamız gerekiyor da. Hocam şöyle bir kıyak gitsek. Bunda zaten kostüm var yeterince gördüğünüz sürece. Güzel güzel bunlar kostümler. Ben başka karakter aldım. Kostüm. Hocam böyle olmayacak yoksa ki Rico'da hiç yok kostüm diyecektim. Rico'da zaten uygun fiyatlı kostüm de yok. Abi ciddi diyorum, ben şunun yerine şunu alırım gider. Ciddi diyorum. Ben onun yerine giderim onu alırım. Ama tabii ki de başka bir karakterle oynayalım. Rico çünkü bölüm sonu canavarı gibi. O kadar. Rafs'la mı gitsek? Rafs'ın güzel 2750'lik var ya, bayağı bir var da bir dakika. Baz'a da bakalım. Baz'da da oynayasım var çünkü. Baz'da hiç yok. Bence arkadaşlar biz bu bölümü başka bir şey çevirek ya. Gerçekten ben bu mücevherleri başka şeylere saklıyordum çünkü. Bari yenilirsek de güzel alabileceğimiz bir kostümün yanında yenilelim bari. Mesela Rico değil. Bari bakayım şöyle. Hadi Rico ile oynayalım arkadaşlar. Biliyorum Surge'de yenildim ama onu ez geçeyim ben. 2 saattir aksesuara basıyorum diye şeye basıyormuşum. Onu ez geçeyim ben. Ben şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Hem de internet de çekmedi, bana haksızlık yaptılar. Haksızlık var. Bir dakika. İnternet çekmezsen harbi sana buradan odadan uçuş yapacağım ha. Uhu. Ananı abi. Ha ben bu sektirme işini hiç beceremiyorum ya. Ben de nereye atıyorsun? Hocam dalga mı geçiyorsunuz ama ne yapıyorsunuz ya? Valla o da öldü. Kaç! Kaç! Ya kaçsana gerizekalı!
Ya abi ben bu interneti, bir dakika arkadaşlar, ben interneti düzeltip bir daha geleceğim. Yani lafım geride kaldı çok hızlı bastığım için. Ben interneti kapatıp bir daha gelip internete bir bakıp bir daha geleceğim arkadaşlar. Eğer ki düzelmezse bu sefer yumruk yiyecek. Kürdandan kolları var. Evet şimdi bakalım. Güzel mi olmuş internet? Şuradan bakalım. Güzel çekiyor mu? Mükemmel çekiyor hem de. Bakayım. Tamamen sektirme sonunda bende var arkadaşlar bir şey. Hop şöyle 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 abi. Bir süre sonra bak hemen gidiyor, bir süre sonra başlayacağım ama Arkadaşlar hiç dikkatinizi çekmesin, ben şu anda günlük rutinimi yapıyorum. Aa, şuradaki robot dönmüş. Aşağıdaki dönmüş dönmüş. Neyse arkadaşlar biz çıkalım. Bu günlük rutin arkadaşlar. Boş verin siz unutun. Evet. Bu sefer ciddi diyorum. Rico ile yenilirsem gidip alacağım onu. Gidip alacağım o kostümü. Bu sefer ciddi diyorum. Hadi bakalım. Hadi kış kış cinler, pıs pıs cinler. Aa, evet. Aksesuarlar şeyli olduktan sonra süre artık sınırsız olduğu değil de süreli olduktan sonra aksesuarla kutu kırmaya başladılar. Evet, özellikle de Miraç'ta görüyorum ben bu sıkıntıyı. Mortis oynarken aksesuara basıyor ve kutuları kırıyor. Evet. Ama eğer ki bu şeyi şeyde yapsaydı, eğer ki aksesuarlar sadece 3 tane olduğu şeyde yapsaydı, güncelleme gelmeden önce yapsaydı gerçekten çok büyük sıkıntılar olacaktı. Ananı sikeyim onu. Erol geliyormuş, ben görmedim. Ya, özür dilerim, küfür kullandım biliyorum ama korktum onu görünce bir anda. Evet, Edgar mainlerden bu yüzden nefret ediyoruz arkadaşlar, özellikle bize gelince. Bence bu sefer çok zor kaybederiz ama biz bir şekilde uzattık gibi bir şey oldu zaten arkadaşlar. Allah. Hop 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 hop. Sen kimin üstüne geliyorsun Rico? Oğlum bak benim ölümcül aksesuarım var. Kimin üstüne geliyorsun?
12'lik Rico. 2 tane var hem de. Üstüne aksesuarım var. Yani bir insan evladı, hangi insan evladı gelir onun üstüne? Bir de ultisi var. Bu ne ya? Oha ya. Ona rağmen Penny bizden daha çok vurmuş. Sağdaki Rico'dan hiç bahsetmek istemiyorum. Sağdaki zaten en iyi Rico oyuncusu gibi bir şey herhalde. Evet, Rico'muz da bu gidişi 29 rütbe yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi neyle gitsek? Hiç kostüm olmayan var mı lan? Baksana mı? Bir araştırma yapayım. Ya! Yukarıdan gelen mesajları siz es geçin. Sınıf grubu. Yapacak bir şey yok sizin ben yazışmanız. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Jessie'de kostüm yok bu arada. Var mı güzel anlam diyecek? Ben bu yazdıkçı Jessie'yi sevmiyorum ya. Zaten bu Frank'in de ne olduğunu bilmiyorum. Mal mal şey yapıyor. Dan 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 dan. Bence Rafs'tan bir tane kostüm alınır ya. Hadi. Bir şansımızı deneyek Raf'la da büyük bir ihtimalle kaybedeceğiz. Öbür aksesuar var mı? Yok. Evet, o zaman büyük seçtim. Neyse, bu aksesuarı da iyi. Üstüne denk geldiği sürece. İnşallah alırız. Abicim oyundaki en önemli etkenlerden bir tanesi yük. Birinci veya ikinci olalım yeter bize arkadaşlar. Bu arada biz böyle gidersek eğer ki video bir saat olabilir arkadaşlar. Onu da önemlice duyurayım. O kürdandan kolları var. İçkenden notları var. Hop. Hop hop hop. Sen mağarada sen kaç yüklüsün lan? Senin yükün azmış. Seni şurada kutuları alalım. Evet, Dynamike main'lere uzaktan alalım. Şurada bir tane Colt main'i var. Aha, Colt main'ini öpüyorlar. Bu yükler benim hocam. <laughs> Ne oldu? Aksesuara gereksiz bastık biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şunu da atalım bak şimdilik. Bunu da atalım. Üf, şimdilik ölümsüz olduk gibi bir şey. Bir dakika, internet çekmiyor ama o ölümsüzlüğü birazdan internet bozacak. Tek mi attık, atamadık. Hocam ikisini de birlikte mi öldürdük? O ne? Kolta korkudan tek atış çektim benim. <laughs> Aha, orada bir Penny var. Orada bir Penny gördüm.
Ya! Arkadaş ne çok konuşmayı seviyorsunuz. Al. Lili sana da attım Lili. Lili al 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 al. Al. İstila! Lan! Baskı üstünlük. Baskı üstünlük. Ölmedi ya lan. Öbürü ölmedi. Penny. Arkadaşlar videonun yarısında gerçekten mesaj gördünüz. Yeter ama. Yukarıda varmış ya, boş ver. Gelmesin gelmesin, orada kalsın. Evet artık sanırım yenileceğimiz noktaya geliyoruz. Yani <laughs> sanırım artık yenilmemiz gereken noktaya geldik. Bu sefer de arkadaşlar Colette'im var mı lan? Ben harbiden Colette'i seviyorum. Bakalım Colette'in uygun fiyatlı. Bayağı uygun kostümleri var arkadaşlar Colette'in. Colette'e kesinlikle yaklaşmıyoruz o yüzden. Ben de böyle bir kostüm mü varmış? What the hell? Şimdi bu kostüm güzel göründü benim gözüme. O yüzden Süper Ender destansı diyebilirim ben buna. Herhalde Süper Ender destansıdır yani. Ne olacak ki daha? Güzel geldi lan kostüm gözüme. Harbiden güzel geldi. Bir dakika bir Gale'a bakalım. Gale burada. Neymiş? Ender. Bir de Ender. Abi sen bayağı güzelsin ama. Neyse Supercell bu sıralar kazıklıyor mu? Ne yapıyor belli değil arkadaşlar. O yüzden bir şey diyemeyeceğiz. Evet şimdi bir sonraki karakterimize Poco'ya bakalım. Poco da var mı? Poco. Poco. Evet Poco da bayağı uygun arkadaşlar. Poco da bayağı uygun. Abi Poco niye bu kadar pahalı kostümlerim var? Dynamike zaten besin ama bir şeyden kostüm saçıyor o Dynamike. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Abi hiç mi yok? Piper. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Brock. Brock'ta zaten 29 taşlık Zombrok varmış. Bunun ta geldiği zaman aldıydım ben arkadaşlar. Siz o zamanları bilmezsiniz. Öf öf öf. Ben yeminle eskilere gitmek istemiyorum ya. Boş ver. Evet şimdi Jack'imize bakalım. Jack'de kostüm yokmuş. Oo. Şimdi arkadaşlar %100 yenileceğiz çünkü şu kostümü gördüm ve çok alasım var. Hem de yakıncı haritası değil burası arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle yenilme ihtimalimiz çok. Zaten yenilelim de bir zahmet video 22 dakikaya gidiyor. 23 dakikada olur biz maç bitirene kadar. Maç anasını satayım şeyden 100 kupa maçı 35 rütbe maçı olmuş resmen. Dedikten sonra benim zor olur. Bot geldi ya lan.
Arkadaşlar bu turu saymasak mı ya? Arkadaşlar bu turu saymayak arkadaşlar. Bir dakika ben burada durdurayım. Çünkü bot geldi. Evet arkadaşlar sonunda zor olacağımız maça geldik. Evet. Şimdi zor olacağız arkadaşlar. Asıl zortu şimdilik olacağız. Evet. Şuradan şu ki yükümüzü alalım. Abi dediğim gibi buradaki en önemli nokta yük almak. Yükü aldıktan sonra, yüklerimizi topladıktan sonra mesela şu taraların bana yaklaşmamasından o kadar mutlu olurum ki. Ama orada Piper mı var? Angelo'ymuş, daha kötü o. Merhabalar. Hocam beni öldürecekler. Ana kayıp mı ettik? Ana. Poco sen hangar oldun. Ana. Arkadaşlar yapacak bir şey yok artık. Bu son turumuzda dedik. Yapacak bir şey yok. Alacağız kostümü. Ben bunu alacağım. <laughs> Bu nasıl 5000 mücevher? Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kostüm boş yerlere gitti ya. Mücevher boş yerlere gitti ya. Neyse arkadaşlar. Alalım gitsin. Dın dırın dın. Tamam pam. Pam bana bana bana. Bana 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 bana. Bence 2750 mücevhere göre güzel bir kostüm aldık değil mi? Evet. Evet alalım. Şunu da koyalım. Benim o kadar altınım var mı? Yokmuş. Evet arkadaşlar şunu da şimdi arkadaşlar. Bir dakika emojisi. Emojisi de güzel. Spreyi var mı peki? Bir dakika spreye oradan mı bakılıyordu? Yokmuş. Ne? Ben ne güzel benim hayallerim vardı. Benim bu mücevherlerle hayallerim vardı. Ben buraya Ferrarbaz alacaktım, Ferrarbaz. Ben niye böyle büyük bir mallık yaptım? Arkadaşlar sanırım yaptığım büyük mallık yüzünden ben kendimi şuradan çöpten aşağı, ben camdan aşağı atmaya gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay. Bir tane de böyle video çekelim anasını. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.